Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel kutuyu açacağız. Bugünkü videomuz kutu açma videosu olacak. Evet, kutu bana Madame Mella'dan geldi. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kendilerine şimdiden bu güzel hediyeleri için çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuz bu güzel hediyeyi açmak olacak sizlerle birlikte. Bakalım içinde neler var. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Şimdiden hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kutumuzu açmadan önce bu küçük hatırlatmamızı da yapmış oldum böylece. Evet, şimdi kutumuzu açalım ve bakalım neler var. Evet, kutumuzu açtık. Şöyle güzel bir not var öncelikle. Şu şekilde çok güzel bir notları var. Çok teşekkür ederim. Kendilerim yeni bir ip çıkarmış. Kinitme Karnaval. Yeni ipleri şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hemen ipimizin dokusuna bakalım. Ay, bakar mısınız? Renkleri de çok güzel. Tabii şu an ışıktan aslında tam rengini yansıtamıyor ama gerçekten ipin rengi muhteşem. Tam da sonbahar ayına uygun bir renk olmuş. Şu şekilde yakından göstereyim. Kinitme Karnaval harika bir ip gibi gözüküyor şimdiden. Hemen şöyle bakalım. Dokusunu çok merak ettim. Oldukça tok bir ipe benziyor. Evet. Gerçekten çok güzel ve dokusu tok bir ip. Bununla neler yapabiliriz? Hemen size bunu söylemek istiyorum. Tabi burada çok kızıl çıkıyor rengi şu an. Çok tatlı bir tarçın tonu aslında. Bununla yazlık bluzlar yapabiliriz. Bustiyer yapabiliriz. Minik amigurumi oyuncaklar yapabiliriz. Güller yapabiliriz. Havlularımızda kullanabiliriz. Havlularımızın böyle etrafına ince danteller yapıyorsak yine Onlardan yapabiliriz. Supla yapabiliriz. Runner yapabiliriz. Örtü yapabiliriz yine. O kadar çok seçenekte kullanabiliriz ki bunu. Gerçekten güzel bir ip. Açıkçası ben beğendim. Yani dokusu ve görünüş olarak beğendim. Tabii daha sonra küçük bir deneme de yapacağım. Bunu nasıl duruyor? Şu şekilde kenara alayım bunu. Evet, 6 tane bu ipten göndermişler. Knitme Karnaval. Şu şekilde hediye paketini hazırlamışlar. Çok güzel, çok şık bir detay olmuş içindeki rafyalar. Ve bir de tığ göndermişler. Hemen ona da bakalım. 2,5 milim. Sapı oldukça yumuşak. Silikon saplı. Gayet güzel. Tutuşu falan bakın şu şekilde. Tutuşu falan gayet net gözü, yani güzel duruyor. Şöyle ağzını da net bir şekilde görebiliyoruz. Ağız kısmı da oldukça güzel. Ben hemen küçük bir deneme yapmak istiyorum. Evet, şimdi ben öncelikle tığımızı denemek istiyorum. Daha önceden bende kalan Yarnart Jeans ipim vardı. Hemen bununla şöyle bir zincir çekerek tığımı test etmek istiyorum. Sizlere de canlı canlı böyle göstermek istiyorum. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Ucu o kadar güzel ki bakın hiç bir şekilde ip takılmıyor bile. Şu sapının şu kısmının biraz oval olması da gayet güzel. Hem şöyle yan tutabiliyoruz hem de şu şekilde tutabiliyoruz. Her iki türlü de çok rahat ve çok güzel. Gerçekten tığı ben çok beğendim. Tekrardan teşekkür ederim Madame Mella'ya. Şimdi diğer ipimizi denemek istiyorum. Bunun için ben 2,5 numaranın biraz büyük olacağını düşünüyorum. Şimdi bendeki tığlardan 2 numara ve 2,20 var. Her ikisiyle de deneyeceğim. Hangisiyle daha güzel olur size söyleyeceğim. Bunu da şöyle bir sihirli halka yapalım hemen. Şöyle birkaç tane trabzan yaparak ipimi denemek istiyorum.
Şöyle söyleyeyim. Kendisi biraz ince gibi duruyor ipin. Ama tok bir dokuya sahip olduğu için daha farklı duruyor. Yani nasıl anlatayım? Hani ipi görünce aa bu ip çok ince diye düşünebilirsiniz. Ama ördüğünüz zaman inanın öyle değil. Bakın, yakından da göstermek istiyorum size. Yani ördüğümüz zaman o inceliği hiç de öyle durmuyor. Çok da hoş duruyor. Hatta benim bununla ilgili çok güzel bir projem var. Çok güzel bir supla denemeyi düşünüyorum. Bittiği zaman zaten sizinle de paylaşırım. Evet. Şu şekilde bakın. Bunu 2 numarayla ördüm. Şuraya kadar. Şimdi 2.20'yi deneyeceğim. 2 numarayla gayet güzel oldu. 2.20 ile de çok güzel oldu. Evet. Bakın, dokusu gerçekten harika. Muhteşem. Çok beğendim. Gözüktüğü gibi hani ince gözüküyor ama gözüktüğü gibi ince durmuyor örgüleri. Tok bir ip olduğu için örgüsü gayet güzel duruyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Her iki numara tığı da denedim. 2 numara ve 2.20'yi. Her ikisiyle de güzel oldu. Benim tercihim, ben 2.20 ile yapacağım. Siz de elinize göre bakarsınız, değerlendirirsiniz. Benim gibi böyle küçük bir deneme yaparsınız. Hangisini çok beğenirseniz, hangisi elinize yatkın olursa o şekilde yaparsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü hediye açma videomuzun sonuna geldim. Tekrardan Madamella ekibine çok teşekkür ederim. Yeni iplerinin hayırlı olmasını diliyorum. Hediyeler için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.